Sefer arkadaşlar. Bu sizle beraber arkadaşlar Stick War legacy oynayacağız arkadaşlar. Stick War legacy güzel bir oyun ve değişik bir oyun. Daha önce hiç böyle bir oyun çekmemiştim arkadaşlar. Yani ben bu
Arkadaşlar demek istediği bunu hiç çekmedi.
oyunu çekmedim arkadaşlar. Biraz saçma bir oyun. İlk başta saçma oyun sanmıştım arkadaşlar. Neyse buradan bir çıkalım. Burası farklı bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar oyun kasıyor. İnternet olmasına rağmen biz turnuva oynayalım arkadaşlar. Turnuva zaten her zaman beleşe veriliyor.
Benim şunu...
Evet, ilk round oynayalım arkadaşlar.
Ana okçuyu mu açtım ben bugüne?
İlk defa böyle bir şey açıyor, oynuyorum arkadaşlar. Böyle bir video çekiyorum. Büyük ihtimal sevmeyeceksiniz. Bunu yorumlara yazacaksınız. Çok berbat olmuş yazacaksınız. Ama yine de çekiyorum, size bilginiz olsun istiyorum. Belki seversiniz diye düşünüyorum. Yani böyle video sevmiyorsanız yazın arkadaşlar yorumlara yani. Şimdi ben öyle çekmem arkadaşlar yani.
Ona göre biz çekmeyeceğiz.
Sevmiyorsunuz, nefret ediyorsunuz. Bana söyleyin arkadaşlar. Böyle adamları falan yükseltebiliyorsunuz. Size ilk başta klasiğe girin diyor. Şöyle bir kılıçlı basalım arkadaşlar. Bir tane madenci basalım, iki tane. Yani sevmeyeceğinizi tahmin ettim ama ben yine de çekmek istedim arkadaşlar yani.
Değişiklik olsun.
Değişik oyunlarda haberiniz olsun. Ama arkadaşlar bu kalkana basınca bak arkadaşlar böyle gel lan korkak, hemen kaçtı arkadaşlar ya. Şuna bakın.
Bebekler işte.
Ay.
Ne derler bilirsiniz, bebekler.
Arkadaşlar oyunun içeriği şöyle.
Ezikler.
Adamlar çok güçlü. Kişiler aa öldüm. Arkadaşlar neyse. Bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim ama zaten oyunu yükleyince size bir büyücü bir şey var. O size oyunun her şeyini anlatıyor arkadaşlar. Şu lanet okçuyu da bir keseceğim ya. Senin yüzünden hepsi öl. Ne oldu? Tek de yedin. Tek yemedi arkadaşlar. Ben ne söylemiştim? Şimdi yalan söylemiş olmuyorum. Ay hop vallahi trolledim arkadaşlar. Hop bir daha trolledim. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz güçlüyüm. Ben bu oyunda biraz güçlüyüm.
Eski hesabı geri geldi.
<laughs> Yani çok saçma bir şey. Böyle hesabın geleceğini asla ama asla düşünemezdim. Ahmet sen burada mıydın?
Evet.
Ha işte videoda sesin hiç çıkmadı. Arkadaşlar bakın. Sizin için.
Ana kutu gelmişti. Kutuyu neden açmadın?
Şimdi sizin için arkadaşlar mükemmel bir şey yapacağım.
Al. Al. Brawl Stars'ı kutu açıyorsak burada da açalım.
Yani ne fark ediyor?
Hiçbir şey çıkmıyor.
Bence de.
Oh.
Hani bunun şeyi var.
<gasps>
Ben şu vahşi var ya.
Hı?
Vahşi var bende onun. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kostümler var. Size kostüm böyle falan göstermek istiyorum.
Turnuva.
Bak.
Oh, bir turnuva.
Bak kostümler. Bak burada kostümler. Bu var.
Aha.
Devin var mı?
Hayır. <clears throat> Arkadaşlar sizin için attım bu mızrağı boşu boşuna.
Devin var mı?
Niye? Ha, şu an video çekiyorum.
Kendimiz oynuyoruz.
Arkadaşlar boş ver siz. O sesleri boş verin arkadaşlar. Video çekmeye ben devam edeceğim. Yani boş verin yani, umursamayın. Hop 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 hop. Bak buldum arkadaşlar. Şu yıldız adama bakın. Hop biri bap biri bap bap biri bap biri bap. Arkadaşlar bug'a soktum. Bir dakika, o tekrar mızrağını alsın. Böyle yapınca mızrağını tekrar alıyor. Biraz madenci basalım arkadaşlar. Bu oyunu hiç sevmeyeceğinizi düşünüyorum. Ben yine de çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani sizinle böyle
Değişik bir kurs. Sürekli Brawl Stars veya Roblox çekiyoruz.
yani arkadaşlar Among Us'u seviyorsunuz, Brawl Stars'ı seviyorsunuz.
Bir kere de bunu çekelim.
Yani aslında onlar ünlü oyunlar da. Bu da yani ünlü bir oyun arkadaşlar. Biraz ilgi gösterirseniz sevinirim yani. Biraz ilgi göstermenizi istiyorum sadece. Fazla bir şey istemiyorum. Aa, kafa attı. Çı. Lan. Lan öleceğim arkadaşlar. Kaç kişi dalıyorlar? Öldük öldük. Dalın lan. Ona ben dev basmıştım.
Archidons, fire!
Arkadaşlar okçu hem okçu. Aa, olamaz. Arkadaşlar o cep. O şimdi öldü. Çok kaşındı arkadaşlar. O okçularımı öldürerek büyük bir hata yaptı ama ben şimdi ona devimin tadına baktıracağım arkadaşlar.
Çok da mantıksız bir şey söyledim.
Yani.
Acımıştır lan.
Takviye de isteyin arkadaşlar. Böyle bu kaleyi yıkmanız gerekiyor. Zaten ilk başta size bir parşömen veriyor klasikte oynayınca. O parşömeni okuyun, ne yapacağınızı anlarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar takviye falan da çağırdı. Adamın mini minnacık bir takviyesi vardı. Onu da çağırdı arkadaşlar. Elinden geleni yaptı. Arkadaşlar asla pes etmeyeceğim dedi. Ben kazanacağım dedi. Ama diyor ki arkadaşlar sanırım sen kazandın dedi.
Arkadaşlar İngilizce veriyor o parşömeni.
Ama ben yine de pes etmiyorum diyor. Yok, İngilizce parşömen diye Mete. Adamın dediklerini demiyorum. Hani ilk başta şunu yemem bunu yemem diyor ya.
He.
Onu diyorum. Aslında arkadaşlar bu da Brawl Stars'ta bir İngilizcenin yaptığı bir oyun. Tamam, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yorumlara küfür yazmayın yani. Yazıyorsunuz. B nokta nokta arkadaşlar, siz anladınız. Ben küfür etmem.
Öyle yazmayın arkadaşlar. Diyeceksiniz yani çekme bu videoyu, sevmedik deyin arkadaşlar adama. Küfür etmeyin yani.
Küfür edince biz de bu videoyu çekmiyoruz.
Arkadaşlar bug'a girdi. Arkadaşlar bir saniye ben bug'ı düzelteyim. Neyse arkadaşlar videoyu kaldığımız yerden devam edelim de. Video bitti arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi. Aşağıdan videoyu benim kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.